yedinci sınıflar uzay araştırmaları konusuyla alakalı bir soru. Aynı teknolojiye sahip iki teleskopun çektiği aynı gök cismine ait fotoğraflar aşağıda verilmiştir. Evet, bizim cümlemiz, anahtar cümlemiz burada. Yani soruyu çözebilmemiz için demiş aynı teknolojiye sahip. E, teleskopların biri N G C dört bin üç yüz on dört Gökadası'nın yeryüzündeki teleskop tarafından çekilmiş fotoğrafı. N G C dört bin üç yüz on dört Gökadası'nın Hubble tarafından uzaydan çekilmiş fotoğrafı. Evet, Hubble'dan çekilen görüntünün daha net olduğunu görüyoruz. Daha net. Diğeri daha bulanık ya da daha küçük. Daha küçük. Evet, uzay boşluğuna gönderilen teleskopların daha net görüntüler elde edilmesinin nedenleri arasında hangisi yer almaz diye bize sormuş. Atmosferin elde edilen görüntüyü bulanıklaştırması. Evet, atmosfer, dünyanın atmosferi. Dünyayı çepeçevre saran bir gaz tabakasıdır. Ve ay ya da işte yıldızlar, gezegenler gibi diğer gök cisimlerini e, gelen ışınlar normalde dünyaya gelirken atmosfere girdiğinde kırılarak bize gelir. Ve biz bu gök cisimlerini olduğundan daha büyük görebiliriz ya da olduğundan daha yakında ya da olduğundan daha uzakta görebiliriz. Aynı işte akvaryumdaki balıkları daha büyük görmemiz gibi. Akvaryumdaki balıkları daha yakındaymış gibi görmemiz gibi. O yüzden e, araştırmacılar e, bu atmosferin olumsuz etkisinden kurtulmak için uzaya e, Hubble gibi, James Webb gibi uzay teleskopları göndermişler. Evet, A şıkkı atmosferde elde, elde edilen görüntünün bulanıklaştırması, bu yer alıyor. O yüzden A seçeneği olmayacak. Uzayda kullanılan teleskopların teknolojik olarak daha gelişmiş olması. Evet, cümleye ilk başlarken şöyle demiştim, hani altını da çizdim. Aynı teknolojiye sahip iki teleskop. Sadece birisi yeryüzünde. Bu, bu atmosferin e, olumsuz etkisine maruz kalmış ve görüntüyü çok net çekememiş. Ama diğeri de uzayda. Yani atmosferin olumsuz etkisinden etkilenmiyor, olumsuz durumunda.
Bunlar aynı teknolojiye sahip olduğu için yer almaz demiş. Yani o yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerine bakalım. Gök cisimlerinden teleskoba gelen ışık ışınlarının uzayda dağılmaması. Uzayda ışığı kırabilecek herhangi bir madde olmadığı için bu seçenek e, yani yer alabilir. Teleskoba gelen ışık miktarı arttıkça elde edilen görüntünün netleşmesi. Yeryüzündeki teleskoplar ışığın kırılması nedeniyle uzaydaki teleskoplara göre ışığı daha az alır. O yüzden bu da olacak. Evet, dediğim gibi hani aynı teknolojiye sahip iki teleskop dediği için uzayda kullanılan teleskoplar teknolojik olarak daha gelişmiştir diyemem. O yüzden cevap B seçeneği olacak.